Yapılan araştırmalara göre Türkiye'de en mutsuz bölgenin Güneydoğu Anadolu Bölgesi olarak belirlendi. Gelin Şanlıurfalı vatandaşlarımıza hep birlikte soralım. Türkiye'de en mutsuz bölge Güneydoğu Anadolu Bölgesi olarak seçildi. Sizce neden?
Ben mutlu değilim şahsen.
Neden mutlu değil?
Çünkü iş imkanı yok, bir şey yok. Sürekli dışarıda çalışıyoruz şu an bizler. Şu an dışarıda çalışıyorum. Geçici olarak Urfa'ya geldim ama Urfa'da hiç ne bir mutluluk var, ne bir huzur var, ne bir iş imkanı var, ne bir şey var. Zaten tarım alanı olduğu için bir de tarım alanında da şu an her şey pahalı. Bildiğiniz gibi mazot pahalı mesela. Tarım ilaçları pahalı. Birçok insanımız göç ediyor şu an. Mutluluğun formu ne olabilir ki? Biz de bilmiyoruz. Bilseydik büyük ihtimalle çözerler diye biliyoruz. Onun için bilmiyoruz.
Ha, mutluyum.
Mutluluğun formülü nedir?
Şükür etmek. Allah'a şükür etmek. Allah din iman versin, Allah can sağlığı versin, huzur versin. Bundan daha güzel bir şey var mı?
Çok doğru. Çok doğru. Kesinlikle çok doğru.
Siz mutlu musunuz?
Hayır. Ben İzmir'de oturuyorum 40 yıldır, tamam mı? Gezmek için geldim Urfa'ya. Yani 2 gün kaldım, sonra hemen gitmek istiyorum. Gezecek hiçbir yer yok. Göbekli Tepe paralı 100 lira. Balıklı bedava. Dergaha girmek mümkün değil. Balıklı Göl'ün tam karşısına bakın, harabe gecekondu gibi görünüyor. Bir yapım yok.
Peki sizce mutluluğun formülü nedir?
Para, yatırım, istikbal, ekim, toprak. İnsanlar aç perişan.
Ben mutsuzuz. Şehrimiz güzel, memleketimiz de güzel ama insanlarımız kötü. Yani şey kötü, <laughs> yönetim kötü. Yoksa Güneydoğu Türkiye'nin en güzel yeri, hatta dünyanın en güzel yeri. Ben memleketimi seven bir insanım. Yani çok güzel bir yer. En çok turist ağırlayan bir yer. Ama gel gör ki işte insanlar bozuyorlar. Mutluluğun formu acı isot.
Mutluyum, Allah'a şükürler olsun.
Mutluluk kaynağınız ne peki?
Yaşam, memleketim.
Seviyorsunuz, çok
Çok seviyorum.
Doğrudur. Çünkü yani nasıl söyleyeyim, eğitimsizlikten kaynaklanan bir şeydir. Bu tür Urfa'da başta olmak üzere yani Güneydoğu'nun genelinde eğitimsizlik, işsizlik, ekonomi boyutları çok büyük. Çok has safhada yani iyi değil. Doğru söylemişler.
Siz mutlu musunuz?
Hiç. Eyyübiye'den bak buraya kadar yürüyorum. Daha da yürüyeceğim yani. O kadar düşün yani.